Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili kovalar, hanımlar, beyler. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakalım bu hafta sizleri neler bekliyor? Aşk, iş, kariyer kartlarımız sizlere neler söylemek ister diyelim. Niyetler ve dilekler gelsin. Pazartesiden pazara kadar kartlarımızın vereceği havadisler nelerdir? Şöyle bir karıştıralım. Bu arada kanalıma destek veren beğenisini, yorumunu, elini ayağını kanalımdan çekmeyen hepiniz iyi ki varsınız. Sizleri de her konuda destekleyenleriniz gani gani olsun diyelim. Kova burcu hanımlarını ve beylerini pazartesiden pazara kadar neler bekliyormuş? Şöyle bir bakalım. Dileğinize doğru uçarcasına ilerliyorsunuz. Kovalar, hakikaten muhteşem kartlar geldi bakın. Yani inanılmaz fırsatlar sizlerle beraber olacak mı? Olacak. Olmazları olduracaksınız. Sanki aranızdan biriniz imkansızı başarıyor gibi gördüm sizleri. Şöyle bir baktığımızda, evet, bu kartlarımızı da karıştıralım. Sanki etrafınız ile alakalı bir takım sorunlarınız var gibi görünmekte. Bunları da haddinden fazla kafaya takabilirsiniz. Bu yüzden birazcık manevi yönden kötü durumda olarak çıktı. Yani çok fazla kafaya takmamanız hayrınız olacaktır. Su akar yolunu bulur diyeceksiniz. Ailevi problemleriniz, ailevi kötü giden bir takım ilişkiler, birazcık aileden uzaklaşmak, manevi yönden zayıflıklar bu hafta gündeminizde olabilir. Hanım ya da beysiniz. Su akacak, yolunu bulacak diyelim. Evet, aşk, tutku, haz, cinsel birliktelik, yoğun yaşanan ya da yaşanacak olan duygulardan bahsetmekte. Aşk hayatınız ile alakalı bir takım böyle sıradanlıklar, monotonluklar ortadan kalkacak. Kalbi boş olanlar bu hafta içerisinde kalbinize ve gönlünüze girecek olan, sizi sizden alacak olan bir kişiyle tanışma gibi durumlarınız gündem olabilir. Veyahut da evet benim partnerim var ama aramızda soğuk rüzgarlar esiyor, yol, mesafe, engel, bir takım olumsuzluklar yaşandı diyor iseniz bu olumsuzluklardan arınacak, halas olacaksınız. Bakın yoğun yaşanacak ya da yaşanan duygulardan kartımız bizlere bahsediyor. Aradaki buzullar eriyecek, olumsuzluklar yaşayanlar için söylüyorum. Yeni bir iş ya da aşk kapısı, sonucu belli olmayan yeni bir yol diyor. Bazılarınız bu hafta içerisinde yeni bir işe, yeni bir aşka böyle bir adım atabilir ya da yelken açabilirsiniz. Sonucu belli olmayan yeni bir yola da böyle girme gibi durumlarınız gündem olabilir.
Böyle pazartesi günü içerisinde ruhunuzla ahenk içerisinde olacaksınız. Ruhunuzla uyum içerisinde olacaksınız. Kendi kendinizi şifalandıracak olarak gördüm sizleri. Hayatınızdaki böyle imkansız gibi gördüğünüz <clears throat> bir iş ile alakalı büyük bir olumlama, büyük bir müjde alabilir bazılarınız. Özellikle de pazartesi günü içerisinde sanki imkansızı başaracak gibisiniz hanımlar beyler. Çok istediğiniz bir iş ile alakalı o kadar büyük bir olumlama alacaksınız ki sanki çok güzel kazançlar da sizleri bekliyor olacak gibi görünmekte. Belki bir iş yerimi açmak istiyorsunuz ya da yeni bir işe adım atmak mı istiyorsunuz? Bakın buradaki kartlarımızda da görüldüğü gibi yeni bir yol, yeni bir adım, yeni bir hayata adım atacak bazı kovalar. Evet bakın, manevi yönden bir takım destekler de alabilirsiniz. Oldurmaya çalıştığınız, imkansız gibi gördüğünüz bir durum ile alakalı manevi yollardan da destek alacaksınız. Duaların kabul olduğu, dileklerin kabul olduğu bir yeri ziyaret etme gibi durumlarınız olabilir. Etrafında, yanında böyle aşk ile alakalı bir takım kartlar çıkmadığı için yani büyücü kartının yani olumsuzluklarından bahsetmeye şu an için gerek yok diyebilirim. Yani olumlu size karşı bu hafta içerisinde bu kartımızın güzel sürprizleri var da diyebiliriz. Yani olmaz gibi gördüğünüz, kendinize dert ettiğiniz, yani böyle imkansız gibi gördüğünüz bir durumun içerisinden başarılı bir şekilde çıkacaksınız. Salı günü böyle bir tamamlanma olacak hayatınızda. Sanki böyle kaybolan bir parçayı yerine yerleştireceksiniz. Birini mi özlüyorsunuz? Böyle özlediğiniz bir dost olabilir, bir arkadaş olabilir, bir yakınınız olabilir. Yani böyle eskisi gibi olmak istediğiniz, bilemiyorum ya. Böyle puzzle'ın kaybolan bir parçası var. O parça bulunmadığı sürece ya da o parça yerine yerleştirilmediği sürece sanki bir mutsuzluk var gibi görünüyor. Buradaki <clears throat> bu puzzle'ın eksik olan parçası yerine yerleştiğinde büyük bir mutluluk olacak. Her şey sanki eskisinden de güzel olacak gibi kovalar. Şu an hayatınızda bir takım böyle yarımlıklar, yarım kalmışlıklar var olarak görünmekte. Ama bunların hepsi geride kalacak da diyebiliriz. Salı günü gene önemli haberler kapınızda, eşiğinizde olacak. Bakın büyük bir ferahlama görülmekte.
Çarşamba günü dileğiniz ile alakalı niyetiniz ve muradınız ile ilgili bir durum için böyle bir yola çıkma gibi konularınız gündem olabilir. Sanki bir yola gidip geleceksiniz, bir eyleme geçeceksiniz, bir cesarete geleceksiniz. Ondan sonra sizler bir dileğinize, bir muradınıza kavuşacak gibisiniz. Çarşamba günü içerisinde dileğinize doğru bir adım da atabilirsiniz. Sekizli bir vade içerisinde bu dileğiniz ile alakalı netlik kazanma gibi durumlar olabilir. Bakın çok istediğiniz, emek verdiğiniz bir konuyla alakalı filizlenmeler başlamış bile. Sağlam temelini attığınız bir durumdan çok güzel bir olumlama, çok güzel bir havadis alacak mısınız? Alacaksınız. Böyle sanki bakın artık bir yerden bir şekilde başlamam gerekiyor diyor gibisiniz. Bir hareketlenmeler olacak. Bir eyleme geçiyorsunuz. Hanım ya da beysiniz. Herhangi bir proje ile alakalı da olabilir. <coughs> Ya da aşk veyahut iş ile alakalı. Yani maddi ya da manevi. Geceler gündüzler boyu emek verdiğiniz bir takım durumların mükafatını alacaksınız. Güzel günler sizleri bekliyor olacak da diyebiliriz. <clears throat> Perşembe günü içerisinde bir takım hayal kırıklıklarınız olabilir bazılarınızın ama hayat bu diyeceksiniz. Tecrübe kazandım. Çok güzel bir şekilde yani fevkaladenin fevkinde bana tecrübe oldu bu konu dediğiniz durumlar olabilir. Hayat dersimi aldım ben diyor gibisiniz. Belki birine güvenerek en büyük hatayı yaptınız. Belki o kişiye güvenerek en büyük yanılgıyı yaşadınız. Sizi üzen, hayal kırıklığına uğratan bir durum ile alakalı kendi kendinize bir yüzleşme de olabilir. Ama çabucak atlatacaksınız. Bakın İmparatoriçe kartı geldi. Hayatınıza <clears throat> güzellikleri yeniden çekeceksiniz. Ne kadar hayal kırıklığına uğrarsanız uğrayın, ne kadar size olumsuzluklar yaşatılsa yaşatılsın, böyle dimdik ayakta olacaksınız. Asilliğinizden, asaletinizden sual dahi olunmayacak diyebilirim. Etrafınızda birilerini büyülüyor gibisiniz sanki. Kovalar etrafınızda birilerini büyülüyor olarak gördüm sizleri.
Bebek ile alakalı bilemiyorum, bir bebek ziyaretine gidebilirsiniz. Doğum ya da gebelik ile ilgili haberler de alabilir bazılarınız. Kaybetmekten korktuğunuz bir konuyla alakalı böyle yapışacaksınız. İşiniz mi, kariyeriniz mi, sosyal statünüz mü bilemiyorum ama asla ve asla elinizden alamayacaklar diyebilirim. Elinizden bir uçanla bir kaçan kurtulur derler ya, sımsıkı sarılıyorsunuz. Kontrol bende diyeceksiniz. Bakın, kontrolünüz dışında hiçbir olayın gerçekleşmesine müsamaha dahi göstermeyeceksiniz. Yeni maceralara adım atabilirsiniz. Zenginliğe doğru ilerlediğiniz görülmekte ama çok fazla da çalışıyorsunuz bakın. Aşırı derece çalışıyorsunuz. Çalışmalarınızın karşılığını alacaksınız. Birisinden bir rehberlik alma gibi durumlarınızda gündem olabilir. Bakalım başka kartlarımız aklınızdaki kişi ile ilgili neler söyler dediğimizde bu kişiyle aranızda bir takım kıskançlık problemleri olabilir. Yol, mekan sorunu, uzaklık mesafesi olabilir. Ya da şimdiye kadar ne bileyim sizi değil başkalarını mı tuttu? Size değil başkalarına mı inandı? Sizi ikinci plana mı attı? Bilemiyorum ama kafası dank edecek gibi size hak ettiğiniz değeri bu kişi verecek mi? Verecek. Çok güzel bir teklifle de karşınıza çıkacak olan bir karşı cinsiniz burada görülmekte. Umarım hakkınızda hayırlısı olur diyelim. Hoşça kalın, dostça kalın. Sevgiler, selamlar. Bay bay.